Adı Mukan Bey. iki bin yirmi bir yılının elli ikinci tayı. Doğum tarihi beş Şubat iki bin yirmi bir. Babası Onur Kağan, annesi İzsüren. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli üç santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş sekiz santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doru erkek tay olup Kaşmir Tay ve Olgun Alp isimli taylarla ana baba bir, Kervan Tay, Kelemer, Adı Var, Onurlu Efe, Dumanoğlu, Ulugöl, Bişkek Han ve Atlas Çiçeği isimli taylarla babadan kardeştir.